Arkadaşlar bugün karışımların 3. föyü 27. föyle devam ediyoruz. 12. sınıflarımız için özellikle kimyada karışımlar konusu artık çözeltilerle ilgili bölümde çözeltilerin gündelik hayatımızda özellikle kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Mesela saf maddelerin element bileşik gibi bunların sabit bir erime noktası hal değişimi olarak sıcaklıkları belli bir değerde iken çözeltilerde yani karışımlarda bunlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Çünkü karışımların kendilerine has özel kaynama noktaları var. Çünkü içinde karıştırdıkları madde miktarına göre değiştiği için kaynama ve donma noktaları sıcakları çözeltilerin derişimine bağlı olarak değişiyor. Ve çözeltilerin derişimine bağlı olan donma noktası düşmesi, kaynama noktası yükselmesi gibi ya da ozmotik basınç gibi biz bunlara gençler koligatif özellikler diyoruz. Koligatif özellik derişime bağlı olarak hesaplanan özelliklerdir. Koligatif özelliklerde çözünen maddenin cinsinden çok çözünen taneciğin iyon derişimi aktif rol alır diyebiliriz. Şimdi en önemli şey çözeltilerde biliyorsunuz ayırt edici özellik olarak baktığımız kaynama noktası yükselmesi, donma noktası düşmesi, buhar basıncı etkileşimi ve daha bunun gibi benzer özellikler. Ama en çok kaynama ve donmanın üzerinde duracağız. Donma noktası düşmesi dediğimiz aynı ortamda yani aynı dış basınç ve sıcaklıkta bulunan katı artı su çözeltisinin donma noktası saf sudan nedir gençler? Her zaman daha düşüktür. Çünkü çözünen katılar sıvının içerisindeki sıvı molekülleri tuttuğundan dolayı sıvının katılaşıp donmasını engeller. Bu da donma noktasının daha negatif sıcaklara doğru inmesine neden olur. Mesela donma noktası saf çözücünün donma noktasından daha düşüktür demiş. Mesela sıfırın altında bir yerde donma noktasını başlatıp eğim olarak devam ederken saf suda donma noktası 0 derecede sabitlenmiş. Çözeltiler saf sıvılara göre daha zor kristalleşir. Bu yüzden moleküllerin arasında dediğim gibi engelleyici bir özellik gösterir. Donma noktası katı çözündüğü zaman saf suya göre daha düşüktür demeniz yeterlidir. Donma noktasının düşmesinin günlük hayatımızda bize yansıttığı bazı olumlu örneklemeler var. Mesela kışın karların üzerine biz tuz ekleriz ki hem donmayı geciktirsin hem de donma noktasını düşürsün anlamında. O yüzden bunu çok fazlasıyla kullanırız. Yine donma noktasını daha düşürücü etkenlerden bir tanesi antifriz olarak kullandığımız arabaların özellikle Radyatör kısımlarında donmayı geciktirmek için kullanılan saf glikol ya da alkol karışımlarının eklenmesi gibi. İşte bunlar uçaklarda özellikle dış gövdenin alkolle yıkanması, çünkü alkolün çok uçucu bir sıvı olmakla beraber tamamıyla donma noktasının oldukça negatif sıcaklıklara kadar düşmesinden kaynaklı bir durum olur. O yüzden biz donma noktası düşmesini gündelik hayatımıza da bu şekilde kullanabiliriz. Gelelim kaynama noktası yükselmesi dediğimiz şey, eğer bir sıvının içerisinde herhangi bir şekilde katı çözünürse kaynama noktasında illaki bir artış gözlemlenir. Biz buna kaynama noktası artışı deriz. Bu sefer de eklenen katı sıvı moleküllerini tutup buharlaşıp gaz fazına geçişini engellediği için buna geçişte daha yüksek bir sıcaklık olması istenir. Bu da kaynama noktası yükselmesi olarak ifade edilir. Bakın, saf bir suyun kaynaması süresince sıcaklığı sabit, şekerli suyun ise kaynaması süresince sıcaklıktaki artış devam eder. İçindeki su buharlaştıkça derişim artar. Derişim arttığı için bu da kaynama noktasını artırıcı bir etki yaratır. Mesela örnek vermiş bize burada. Diyor ki çözeltilerin donma ve kaynama sıcaklıklarının en büyük olanlarının karşılaştırmasını istiyor. O zaman şöyle bir yorum yapabiliriz. İçinde çözünen madde miktarı ne kadar az ise donma noktası o kadar yüksek olur. İçinde çözünen miktar ne kadar fazla ise kaynama noktası o kadar yüksek olur. Yani daha seyreltik bir çözeltinin donma noktası yüksek, daha derişik bir çözeltinin kaynama noktası daha yüksektir diyebilirsiniz. Bunları derişik seyreltik yapalım. Mesela 105 oran nedir? 20'ye 1. 20 bunda 10'a 1 oran. 80'e 10 bunda 8'e 1. O zaman 1 bölü 8 dediğimiz en derişik çözeltidir. O zaman en derişik çözelti olduğu için bunun kaynama noktasına en yüksek deriz. Peki bunların içerisinde bakıyorum en seyreltik 20'ye 1 oranında, buna biz en seyreltiktir deriz. En seyreltik olduğu için de donma noktası yüksektir deriz. O zaman donma noktası en yüksek olan 1, kaynama noktası da en yüksek olan 3. çözeltidir denilebilir. Mesela tuzlu suyla ilgili bir grafik verilmiş bize. Gençler, bir atmosfer basınçlı tuzlu suyun kaynama noktası kesinlikle 100'ün üstünde bir sıcaklık değeridir. Çünkü bir atmosferde normalde saf su 100 derecede kaynar. Tuzlu su 100'ün üstünde bir değerde başlayacağı için buradaki T değeri saf suyun normal kaynama sıcaklığından büyüktür. Yani 100'ün üstündedir. Doğrudur. T1 anında çözelti kaynamaya başlamıştır. Doğrudur. T1 T2 zaman aralığında çözeltideki su miktarı azalır. Doğrudur. Kesinlikle o su miktarı azaldığı için daha derişik olup çözelti. Bu da kaynama noktasının daha çok artışına sebebiyet verir. T1 T2 zaman aralığında buhar basıncı değişmez. Çünkü kaynarken Bütün sıvıların kaynarken tüm sıvıların buhar basıncı dış basınca eşittir. Bundan dolayı da dış basınca eşittir. Bundan dolayı da biz buhar basıncı artar ifadesine yanlıştır deriz. O zaman hangisi yanlıştır derse yalnız 4 deriz. Şimdi örnek vermiş bize yine. Diyor ki şekildeki diyor 3 ayrı kaba 100'er gram saf su konuluyor. 2021'de çıkan bir TYT sınav sorumuz. Ve diyor ki çok ilginç bir soruydu bu. 1 mol için mesela içine tuz konulmuş. 1 mol şeker, 1 mol MgCl2. Normalde bu AYT'de çıkması gereken bir soru. Çünkü iyon derişimlerini biz koligatifte AYT'de yapıyoruz. Burada yapacağımız bize çözeltilerin kaynama sıcaklıkları arasındaki bağıntıyı soruyorsa 1 mol biner gram, yani hepsinin molalitesi birer molaldir. Hepsinin molalitesi birer molal. Peki molaliteleri aynı ama iyon sayıları dediğimiz sayılara bakarsak NaCl 2 iyon verir çarpı 2. Sakkaroz sadece 1 iyon verir. Çünkü şeker moleküler çözünür. Diğeri ise 3 iyon verir. Sonuç itibariyle bu 2 molal, bu 1 molal, diğeri de 3 molar. En çok iyon derişimine sahip olan çözeltinin kaynama noktası en yüksektir deriz. O zaman C'nin kaynama noktası en yüksek, daha sonra A'nın kaynama noktası, daha sonra ise B'nin kaynama noktası şeklinde C, A, B olarak sıralayabiliriz. Çözeltilerdeki kaynama noktası iyon derişimiyle doğru orantılı olduğu için iyon derişimi çözeltide arttıkça, bunu hemen size şöyle gösterelim. İyon derişimi arttıkça kaynama noktası da artar. Ama iyon derişimi arttıkça bu sefer tam tersine donma noktası ise azalır. Evet, kaynama ve donma noktası ile ilgili yapacağımız yorum da budur. Mesela diyor ki 2020'de 100 gram saf suda demiş 34 gram tuz çözünebilmektedir. En fazla çözünen miktar. Bunların donmaya başlama sıcaklıklarının bağıntısını soruyor. Birincide 100 gram suda 20 gram tuz, 100 gramda 34, 100 gramda 40. Bir kere burada hepsi eklenenlerin çözünüyor anlamında sakın algılamayın. Çünkü bize bir çözünürlük değeri verilmiş. %34 çözünecek. O zaman birinci çözelti %20 çözüldüğü için biz buna deriz ki en seyreltik olanıdır. Bunların içerisine baktığımız zaman. Diğerine bakarsak bu derişik bir çözeltidir. Birinciye bakarsak. Bunda da 100'e 40 eklesek bile yine 34'ü çözeceği için, geri kalanı dibe çökeceği için buna da biz yine derişik olarak aynı deriz. Yani bu seyreltik olmakla beraber doymamış.
Bu ikisi ise doymuş bir çözelti oluşturur. O zaman bu ikisi doymuş bir çözelti aynı miktar çözünüp dibe çökse dahi çözünenler aynı miktar olduğu için bunların donmaya başlama sıcaklıkları birbirine eşit olur. Ama hangisi en büyük donma noktasına sahiptir derseniz tabii ki X'in donma noktası en büyüktür. Y ve Z'nin de birbirine eşittir diyoruz. Çünkü çözeltideki seyreltik olan da donma noktası daha yüksek, derişik olan da ise daha azdı. O zaman cevabımız Bursa oldu. Hemen devam edelim. Karışımların gelelim ayrılma yöntemlerine. Ayıklama yöntemi dediğimiz bir ayrılma yöntemimiz var. Tanecik boyutu farkına göre yapılan bir ayırma yöntemidir. Tanecik boyutları birbirinden farklı olan katıları karıştırdığımız zaman bunları ayıklama, bunları eleme, bunları süzme, bunları diyaliz dediğimiz yöntemlerle ayırabiliyoruz. Ayıklama zaten çok klasik biliyorsunuz. Pirinç, nohut gibi iri tanecikleri daha küçük taneciklerden eleme yöntemi gibi, yani elimize seçerek ne yapabiliyoruz? Ayırabiliyoruz. Bu zaten genelde bakliyatlarda çok kullanılan bir yöntemdir. İkincisi elemede tabii ki iri ve küçük parçacıkların bir arada olduğu karışımlarda un elemek olabilir, kum elemek olabilir. Bunlar yine eleme dediğimiz yöntemde kullandığımız basit bazı ayırma teknikleridir. Peki bir diğeri nedir hocam derseniz, mesela bunda süzmeyi çok kullanacağız. Süzme yönteminde ya katı sıvı ya da katı gaz beraberinde bunları yine tanecik boyutu farkına göre ayırabiliyoruz. Süzme yönteminde mutlaka bir sıvı kullanıyoruz. Katı mutlaka ya dibe çöküyor ya da yüzeyinde kalıyor, hiç fark etmez. Süzgeç kağıdından geçirip yine tanecik boyutu farkına göre ayırabiliyoruz. Ve kalan mesela karışıma biz süzüntü deriz. Süzgeç kağıdının altında kalan işte çay bardağını doldurduğumuz zamanki çayı posasından ayırmak için süzgeç kullanılması, kızartılmış patatesin ayrılması, çamurlu sudan çamurun ayrılması, haşlanmış makarnanın ayrılması ya da hava filtreleriyle ilgili otomobillerde özellikle katı gaz karışımlarda filtre kullanılması, bacalardan çıkan yine gazın, dumanın ayrılması için filtre kullanılması bunlara birer örnektir diyebilirsiniz. Diyaliz dediğimizde yine bir tanecik boyutu farkıyla ayırma ama bunlar biliyorsunuz sağlıksız böbrek hastalarının kullandığı vücuttaki metabolik atıklı kan dediğimiz, daha doğrusu bizim vücudumuza zarar veren birçok maddenin bir ince zar vasıtasıyla dışarı atılıp faydalıların vücutta tutulmasıdır. Sağlıksız böbreklerde bu işlem tam tersi olduğu için işte yarı bir geçirgen zar ile biz ne yaparız? Kandaki bu atıklı kısmı süzme yöntemiyle ayırabiliriz. Bu da bir süzme anlamında düşünebileceğiniz tanecik boyutu farkına göre ayırmadır.
Hangisini ayırmak için karşısına verilen yöntem uygun değildir? Çamurlu su süzme olur, kepekli un eleme olur, taşlı pirinç ayıklama olur, tuzlu su asla olmaz. Çözeltinin karşısında ayırma yöntemi olarak süzmeyi hiçbir zaman ve hiçbir zaman doğru bulmayız. O yüzden yanlıştır. Metabolik atıklı kan diyalizdir, doğrudur. Bir katının bir sıvı ile oluşturduğu çözeltideki karışımın çözünen sıvının ayrılma yönteminde süzme olmaz. Az önce de demiştik. Bir sıvıda bir katı çözünürse asla onu süzgeç kağıdı ya da süzme yöntemiyle ayıramayız. Bu yanlıştır. Kolloidal bir karışımın yarı geçirgen bir zardan geçirilerek büyük moleküllerin küçük moleküllerin ayrılması diyalizdir. Tanecik boyutu birbirinden farklı iki katın oluşturduğu karışımın elek kullanarak ayrılması eleme yöntemidir. Doğrudur. Hangisi yanlıştır bunun için? Yalnız birdir. Bir karışımın süzme yöntemiyle bileşenlerin ayrıştırılması, karışımın heterojen olması gerekiyor. Doğru. Bileşenlerden birinin katı olmasıdır. Yani şimdi katı olması bir kere şart değil. Katı gaz da ayrıştırılabiliyordu. Olmaz. Öz kütlelerinin farklı olması bu da şart değil. O yüzden bize hangisi lazımdır gençler? Heterojen bir yapı olması bizim için şart ama diğerleri şart değildir. Süzme yöntemiyle ayırma işleminde havadaki toz, duman, polen gibi katı maddelerin ayrılması için klimalarda filtre kullanılması evet. Bulanık suların kum, kömür gibi tabakalardan geçirilmesi süzme evet. Araçların motor yağlarında aşınma sonucu biriken parçacıkların yağ filtrelerinden geçirilmesi demiş. Bunları yine süzme yöntemine örnek verebiliriz. 1, 2, 3 diyebiliriz. Mesela kepekli un hangisinde tanecik boyutu farkından yararlanılır diyor. Evet. Naftalin artı su tanecik boyutu farkından yararlanır. Toz şeker kum karışımında ise şimdi bunu tabii ki bilemeyiz. Tanecik boyutları birbirine çok yakın olabileceği gibi. O yüzden alkollü suyu zaten almıyoruz. Bunlar da tanecik boyut farkından yararlanarak ayrılabilecek toz şeker kumda direkt verilen karışımda ayırması biraz zordur. O yüzden biz 1 ve 3'ü buna örnek olarak verebiliriz. Yoğunluk farkından gelelim ayrılması. Yani yoğunluk farkına dayalı olarak yaptığımız ayırmada iki tane sıvı sıvı ya da katı sıvı her neyse özellikle çözünmeyen maddelerin yoğunluklarının farklı olması sebebiyle yaptığımız bir ayrılma yöntemidir. Bunun da en belli başlı örneklerinden bir tanesi ayırma hunisidir. Birbiri içerisinde kesinlikle çözünmeyen gençler yoğunlukları birbirinden farklı heterojen karışımlar ayırma hunisi ile bir süre bekletilip ayrılabilir. Yoğunluğu büyük olan sıvı dibe, Küçük olan yukarıda olmak şartıyla musluk açılarak büyük olan sıvıyı getirip bakın şuradan musluğu açıyorsunuz. Bu seviye tam buraya geldiği zaman musluğu kapatıyorsunuz. Üstte yoğunluğu küçük olan sıvı, altta büyük olan sıvıyı bir şekilde ayrı ayrı toplayabiliyorsunuz. Mazot su, gaz yağı su, zeytinyağı su, karbon tetraklorür su bu yöntemde ne yapılabilir? Ayrıştırılabilir. O yüzden yoğunluk farkına dayalı olarak yapılan ayırma yöntemi budur. Yüzdürme dediğimiz flotasyona gelirsek genelde katı katı heterojen karışımların ayrılması için kullanılan bir yöntemdir. Ve ayrılmak istenen karışım üzerine karışım oluşturan bileşenlerden birinin yoğunluğu büyük, diğerinin küçük olan yoğunluğu çözülmeyen bir katı eklenerek ayrılmadır. Bu flotasyon yüzdürme işleminde mesela maden cevherlerinden metal arıtmada, altınlarda, altın eldesinde çok kullanılır. Elde edilen maden cevherleri yer altından ilk çıkartıldığı zaman kum tabakasıyla beraberdir. Bunların üzerine basınçlı su püskürtülür. Metaller olduğu gibi dibe çöker. Kumlu kısım böyle bir bulanıklık yapılır. Sonra o süzülüp yıkanma işleminden sonra ayrıştırılabilir. O yüzden metal saflaştırma cevherlerin saflaştırılmasında oldukça kullanılır. O yüzden biz bunları madencilik sektöründe özellikle flotasyon yöntemini fazlasıyla kullanırız. Mesela burada karışımı ayırma hunisine koymuşuz. Y ve Z birbiri içerisinde çözülmüş, X sıvısı üstte kalmış. X sıvısının öz kütlesi Y sıvısından daha küçük olabilir. Çünkü biz karışım olarak baktığımız zaman Y ve Z'nin öz kütlesinin X'ten kesinlikle büyük olduğundan eminiz. Ama birebir X ile Y, birebir X ile Z arasında çok yorum yapamayız. Olabilir dedik. Toplama kabında biriken çözelti. Bakın çözelti ve süzme kelimeleri asla yan yana gelmez demiştik. Süzme yöntemiyle ayrıştırılabilir dediği için yanlıştır. Şimdi biri çözünüp biri çözülmüyorsa bunun polarlık apolarlıkla çok ilgisi var. Ya X polar, Y ve Z apolar ya da X apolar, Y ve Z polardır. O yüzden X sıvısı polarsa Y ve Z sıvıları apolar yapıdadır olabilir. O yüzden biz buna deriz ki 1 ve 3 doğrudur. Demek ki polarlık apolarlıkta böyle bir şey var. Süzme ve yüzdürme yöntemi yapıyoruz. Birincisi katı sıvı heterojen karışımlara uygulanabilir. İkincisi katı katı karışımlara uygulanabilir. Birincide maddenin tanecik boyutu farkından yararlanır. Evet. İkincide maddelerin çözünürlük farkından yararlanır. Yüzdürmede çözünürlük farkı olmaz. Yoğunluk farkına dayalı ayrıştırılma olur. Birincisi katı gaz karışımlara uygulanabilir. Lütfen süzme deyince katı gaz ve katı sıvıyı unutmayın. Sadece katı sıvı olarak süzme işleminde kullanılacağını düşünmeyin. Mesela yine burada ayırma hunisi benzenli su karışımında kullanılarak ayrıştırılabilir. Çakıl taşlı kum tanecik boyutu farkından yararlanarak ayrıştırılabilir. Metalik Metabolik atıklı kan diyaliz işlemleriyle ayrıştırılır. Kumlu talaş ayrıştırılmasında kullanılan sıvının öz kütlesi kumunkinden büyük olursa olmaz. Kumlu talaşta kum dibe çökecek, su arada duracak, talaş üstte kalacak. Yani suyun yoğunluğu iki katının arasında bir değer olmalı. Kumdan daha büyük olursa ayrıştıramayız. Kükürt tozu ve su süzme işlemiyle ayrıştırılır. Doğrudur. Ve diyor ki bize saf su üzerine bir miktar tuz eklenip çözünüyor. Hangisinde saf sudan daha büyüktür? Elektriksel iletkenlik tuz ekleyip çözersek iletkenliği daha fazla olur. Donma sıcaklığı daha düşük olur. Kaynama sıcaklığı daha büyük olur. Yoğunluğu daha büyük olur. O yüzden biz buna 1, 3 ve de 4 deriz. Ve diğer sorumuza hemen bakacak olursak tuz ve su kütlesi veriliyor. Hangisinde kaynama noktası daha büyüktür diyor. Direkt bunu orantılayabilirsiniz gençler. Orantılamada hangisi daha derişikse mesela 100 bölü 10, 1'e 10, 100 bölü 20, 5'e 1, 205'e 1, 200 bölü 4'e 1, 5'e 1. Hangisinde kaynama noktası en büyüktür derse zannedersek burada şu 4'e 1 oranı en yüksek değer olduğu için kaynama noktasına en yüksektir deriz. En derişik çözeltinin kaynama noktası en büyük değerdedir çünkü. Buradan hemen birkaç tane daha soru bakalım gençler. Çok soru var çünkü ödev testimizde. Bunlarla ilgili sorulara dönerken tabii ki hepsine bakıyoruz. Teker teker hangisi hangisidir, nerede çıkmıştır sorularda. Sınav sorularına falan çok fazla ilgimizi çekmiyor da biz özellikle bunlarda ayrılma tekniklerinin üzerinde çok duruyoruz. Ayrılma teknikleri önemli çünkü. Mesela tanecik boyutu. Mesela şu soruya bakalım. X, Y sıvılarından oluşan bir karışımın ayırma hunisiyle ayrıştırılmasını gerektiğini söylüyorsa öz kütleleri birbirinden farklıdır. Birbiri içerisinde çözülmezler demiş. Evet doğrudur. Oluşturdukları karışım asla homojen yapıda olamaz. Hangi yorum yapılamaz? Yalnız 3. Devam ediyoruz. Şöyle birkaç tane daha çözelim. Mesela bir grafik sorusu çözelim size. AB aralığında sıcaklık artışı 100 dereceden büyüktür. Yani buradaki sıcaklık tuzlu suyun bir atmosfer basınçtaki, evet burası 100'ün üstünde bir değer olacağı için doğrudur. B noktasında tuzlu su kaynamaya başlar, doğrudur. BC aralığında tuzlu suyun derişimi azalmaz, tam tersine artar, yanlıştır. AB aralığında buhar basıncı değişmezken tam tersi BC aralığında buhar basıncı değişmez. Çünkü burada çözelti kaynar. Kaynayan bütün sıvılarda biliyorsunuz buhar basıncı sabitti. Burada çözelti ısınır. Çözelti ısınırken buhar basıncı artar. Diğerinde buhar basıncı sabit kalır. O yüzden 1 ve 2 doğrudur.
Mesela bu soruyu da çözelim. XY karışımı emülsiyondur, sıvı sıvıdır. YZ karışımı süspansiyondur, katı sıvıdır. XZ karışımı homojendir demiş. O zaman XY karışımı ayırma hunisiyle ayrılabilir. Doğru. YZ karışımı süzme ile ayrılabilir. Doğru. Y ve Y ile Z katıdır demiş. Bakalım XZ karışımı homojen. Bakarız. X ile Z karışımı çözeltidir demiş. Homojendir dediğine göre doğrudur. XY karışımı heterojendir demiş. Evet doğrudur. Peki X ile Y emülsiyonsa Y'nin katı olma şansı yok. Bunların ikisi de çünkü nedir gençler? Sıvıdır. O yüzden Ceyhan nedir? Yanlıştır. Evet, birkaç tane daha çözelim. Mesela donma başlama sıcaklığı koligatif. 300 gram %40'lık çözelti. 300'ün %40'ını alırsak bunun 120 gramı tuz gençler, 180 gramı sudur. Bu soruları hep böyle çözün. 160 gram su, 200 gram tuz çözeltisi diyor. Yani 40 gram o zaman tuz, 160 gramı su. Böyle parçalayarak gidiyorum. 50 gram tuz, 300 gram çözelti. Yani 50 gramı tuz, 250 gramı su. Bakın bunları şimdi orantılarsak birincisi sıfırları gönderdik. 6'ya böldük 2, 2 bölü 3 oranı çıktı. Sıfırları gönderdik. 1 bölü 4 oranı çıktı. Üçüncüye bakarsak 50 bölü 250, bu da 1 bölü 5 oranı çıktı. O zaman baktığımız zaman bunların içerisinde en derişik olan çözelti birincidir. O zaman donma sıcaklığı en küçük olan birinci çözelti olacak. Büyükten küçüğe doğru sıralamasını istiyor. Donma noktası en küçük olan, en derişik olan birinci çözeltidir. Buna en küçük dedik. Peki 1 bölü 5 de en seyreltik çözelti olduğu için donma noktası nedir onun? En büyüktür. Daha sonra kim gelir? 2 gelir. 3, 2, 1 şeklinde sıralamamızı yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün de koligatif özellikleri içeren karışımlarla ilgili kaynama noktası, donma noktası ile ilgili ayırt edici özellikleri kavrayıcı sorulardan çözdük. Diğer föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.